Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda altıncı sınıflar için dokuzuncu üniteyi işledik. Ünitemizin konusu Saving the Planet, yani gezegenimizi kurtarmak. Öncelikle kelimelerden başlamak istiyorum. Çünkü kelimeler çok önemli. Biz dünyamızı kurtarmak için, gezegenimizi kurtarmak için neler yapabiliriz? Önce onlardan bahsedeceğiz. Daha sonraki bölümde de neler yapmamamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Önce plant trees kelimesinden bahsetmek istiyoruz. Plant trees, resimde de görüldüğü üzere ağaç dikmek. Biliyorsunuz ağaç dikmek gezegenimizi kurtarmak için en başta gelen çözümlerden bir tanesi. İkinci kelimemiz save energy. Yani enerjimizi kurtarmak, enerjimizi boşa harcamamak anlamına gelen save energy kelimesi. Üçüncü kelimemiz ise turn off the lights, turn off the tap. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Turn off the tap, muslukları kapatmak. Unplug the T V. Unplug, fişten çekmek. Fişi pardon, prizden çekmek. Put the rubbish in a bag. Çöplerimizi bir poşete, bir çantaya koymak. Yani çöplerimizi etrafa atmamak. Diğer bir kelimemiz ise use public transportation. Public transportation, toplu taşıma anlamına geliyor. Toplu taşıma araçlarını kullanırsak, bireysel araçlarımızı kullanmazsak biz de dünyamızı kurtarmak adına bir adım atmış oluruz. Diğer bir kelimemiz ise recycle materials, yani çöplerimizi ayrıştırarak geri dönüşüme müsait olan materyalleri tekrar kullanabiliriz. En son kelimemiz save the animals, yani tehlike altında olan hayvanları kurtarmak. Burada resimde de gördüğümüz üzere bir kutup ayısı e, parçalanmış bir buzulun üzerinde duruyor. Yani buzulların erimesine engel olarak bu hayvanlarımızı da kurtarabiliriz. Şimdi de gezegenimizi korumak için neler yapmamamız gerekiyor, o kelimelerden bahsedeceğiz. İlki cut down the trees, yani ağaçları kesmek. Biz ağaçlarımızı kesersek oksijenimizi yok etmiş oluruz. İkinci kelimemiz ise throw rubbish around, yani çöplerimizi etrafa atmak. Diğer bir kelimemiz ise use more chemicals. Chemical, kimyasal demek. Use more chemicals, gereğinden fazla kimyasal madde kullanarak etrafa zarar vermek. Diğer bir kelimemiz ise damage the ozone layer, yani ozon tabakasına zarar vermek. Damage, zarar vermek.
Diğer kelimemiz ise put the dead batteries out. Yani bitmiş pillerimizi, işimizin bittiği pilleri ortalığa atmak, dışarıya, toprağa atmak biliyorsunuz çok zararlı. Diğer bir kelimemiz ise son kelimemiz pollute the air. Pollute e, kirletmek. Pollute the air havayı kirletmek. Pollute the water, pollute the soil gibi çeşitlendirebiliriz. Bu ünitede ilk karşımıza gelen dil bilgisi konumuz should. Should bir kişiye tavsiyede bulunurken meli malı anlamına gelen gereklilik kipidir. Ve cümlede gördüğünüz üzere kullanılan fiil her zaman yalın haldedir. Yani yalın hal ne demek? Herhangi bir ek almaz. Önce olumlu düz cümleyle başlayalım cümle kuruluşlarımıza. Olumlu düz cümlede en başta öznemiz yer alır. Ardından should fiilimiz yalın halde varsa tümlecimizi en sonuna ekleriz. Öznemizin yerine geçebilecek zamirlerimiz I, you, we, they, he, she, it. Hangi öznemiz olursa olsun fiilimiz yalın halde, hiçbir şey eklenmez. Bir tane örnek verelim. You should turn off the lights. Sen ışıkları kapatmalısın. Olumsuz cümle kuruluşu ise öznemiz yine en başta should artı olumsuzluk ekimiz olan not ekimizi ekliyoruz. Should not ya da kısaltılmış hali shouldn't ve arkasından fiilimiz yalın halde geliyor. Örnek verelim. We shouldn't waste water. Yani biz sularımızı, suyumuzu boşa harcamamalıyız. Soru cümlesinde ise should'u en başa alıyoruz. Arkasından öznemiz geliyor ve sonrasında da fiilimiz geliyor. Örneğimiz should we change the bulbs? Yani biz ampullerimizi, lambalarımızı değiştirmeli miyiz? Cevabımız ise iki şekilde verilir. Çünkü should en başta olduğu için yes ve no ile cevap vermek zorundayız. Yes we should ya da no we shouldn't şeklinde. Bu ünitedeki diğer bir dil bilgisi konumuz ise Present Continuous Tense, yani şimdiki zaman. Şimdiki zamanı kullanma amacımız konuşma esnasında olan olayları anlatmak için kullanırız. Ve yardımcı fiil olarak da to be fiilinden yardım alırız. To be fiili ne demek? Olmak fiili. Olmak fiili geniş zamanda ve şimdiki zamanda üçe ayrılıyor. Am, is ve are. Öznelerine göre I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is veya herhangi bir özel isim, özel tekil isim gelebilir. Örneğin Ali is, örneğin my father is gibi. Fiile her cümlede ing takısı eklenir.
Zaman zarflarımız ise now yani şimdi ya da at the moment yani şu anda kelimeleridir. Cümle kuruluşlarımız ise önce olumlu düz cümleyle başlayalım. Olumlu düz cümlemizde en başta öznemiz, ardından to be fiilimiz yani am, is veya are'dan uygun olanı ve en sonunda da fiilimiz, fiilimize ing takısı ekliyoruz. Örneğimiz I am reading a book. I am reading a book now ya da at the moment şeklinde ekleyebiliriz sonuna zaman zarfımızı. Ben şimdi bir kitap okuyorum. Bir diğer cümle kuruluşumuz ise olumsuz cümle. Olumsuz cümlemizde öznemiz en başta yine, yardımcı fiillerimiz am, is, are ve bunlara eklenen olumsuzluk eki not kullanıyoruz. Fiilimiz ve fiilimize ing takısını ekliyoruz. Örneğimiz He is not sleeping now ya da he isn't sleeping now. O şimdi uyumuyor. Diğer bir cümlemiz soru cümlesi. Soru cümlelerinde am, is, are yani yardımcı fiillerimizi en başa alıyoruz. Ardından öznemiz ve onun ardından da fiilimiz ing takısıyla beraber geliyor. Örnek, Are you eating something? Bir şeyler mi yiyorsun? Yes, I am. Evet, yiyorum. Ya da no, I am not. Hayır, yemiyorum şeklinde cevap veririz. W H questions yani soru kelimeleriyle kullanımı ise şöyle. Soru kelimemizi en başa alıyoruz. Ardından yardımcı fiilimizi, sonrasında öznemiz ve sonrasında fiilimize ing ekleyerek soru cümlemizi bitiriyoruz. Örneğin, what are they doing? Onlar ne yapıyorlar? They are playing the guitar. Onlar gitar çalıyorlar. İkinci örneğimizde what is he doing? Gördüğünüz üzere öznemiz değişse bile fiilimize ing gelmeye devam ediyor. O ne yapıyor? He is having breakfast. O kahvaltı yapıyor. Evet çocuklar, umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.